Selam herkese. Aslında bu videoyu ben biraz böyle utanarak çekiyorum. Çünkü elli gündür video atmıyorum, video çekmiyorum ve aslında bu anı da biraz videoya almak istediğim için videoyu çekiyorum. Zaten çok fazla kanalımı izleyen kişi olmadığı için artık biraz daha kendim olmak istiyorum kanalımda. Çünkü videolarımda çok fazla kasıyorum kendimi ve izlerken ya bu ben değilim diyorum bazen. O yüzden en azından biraz daha kendim olmaya çalışacağım. Şimdi tatile gitme hazırlığı yapıyoruz. Aslında bizim ailede böyle çok fazla tatile gitme alışkanlığı yoktur. Çok aşırı nadiren gideriz. O yüzden ben de bunu aslında videoya almak istedim. O yüzden video çekiyorum. Ya günler içerisinde neler olacağını bilmediğim için asıl amacım burada tatilimi videoya almak. Yani vlog çekmek gibi yapacağım. Ama biraz daha ileriye dönük, hani gelecek hayatımda buraya, hani bu videoyu izleyince aa bak böyle şöyle yapmışım demek istiyorum. Çünkü e, videolarımı izlerken çok hoşuma gidiyor. Özellikle çok eski videolarım. Mesela ilk attığım videoları izlerken <laughs> izlemek çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu video da öyle olsun istedim. Gitmemize iki ya da üç gün var. Ee, o yüzden birazcık böyle valizi hazırlamak istiyorum. Böyle son güne bırakırsam bir şeyleri sanki unutacakmışım gibi hissediyorum. O yüzden bugün valiz hazırlayacağım. Ama küçük küçük hazırlayacağım. Yani bir anda her şeyi koymayacağım. İşte daha yıkanacak eşyalarım var. Onları koyacağım. Daha hazırlanacak şeyler falan filan var. Onlar. Neresi bunun açılacak yeri? Videolarımda her şeyin estetik görünmesini, her şeyin mükemmel olmasını, telefonla çekmeme rağmen görüntünün mükemmel olmasını falan istiyorum. Ama yani her şeyi aslında sürece bıraksam daha güzel olacağını artık düşünüyorum. Biraz da bu elli gün içerisinde fikirlerim değişti. Aslında biraz değil, bayağı değişti diyebilirim. Şimdi <laughs> neyse bir şey olmaz. Ya, bu bir şey yapmaz herhalde. Yani bunu sökmüş olmam. Bir şey, bu ne ya? Bu bir şey değiştirir mi? <laughs> Değiştirmez. Bu ne ya? Bu ne? Ne ya? Böyle mi? Bu buradan mı giriyor? Neden?
Bir yandan da bilgisayarımla uğraşıyorum. Ee, bilgisayarımı servise göndereceğim. O kadar fazla yavaşladı ki açılmıyor bazen. O yüzden içerisindeki eşyaları, ay <laughs> içerisindeki dosyaları e, aktarıyorum flash belleklere. Bir yandan da onunla uğraşıyorum. Şimdi bir de bu valizi ben ve annem kullanacağız. Yani tek ben de kullanmayacağım için ona göre ayarlayacağım. Ama valiz ayarlama düzeni her şey bana ait. Çünkü şimdi şöyle bir sıra kadar doldurdum. Ee, ama daha yıkanacaklar da var. Onları da koyacağım sonra. Ama bu kadar şimdilik yeter. Şimdi e, saç spreyi falan filan. Şimdi onları koyacağım. Daha fazla müzik yapıp sizden kendimi soğutmak istemedim. O yüzden Y K S konusunda konuşacağım. Arkadaşlar, sınav zordu. Zordu. Şu saç kreminin de kapağını kaybetmişim. O yüzden koli bandıyla bantladım. <laughs> En azından şu an kapağı var. Bu arada bilgisayar işlerimi de hallettim. Bunu da artık kaldırabilirim. Günaydın. Aslında bana günaydın. Aslında bana da gün aymadı. Yani ben bugün uyumadım. Sabaha kadar dizi, film izledim. Ondan sonra dünkü çektiğim bu bavul hazırlama videosunu editledim. Ee, falan filan. Şimdi de dedim ki bir şey yapayım dedim. Video çekeyim dedim. Şimdi gideceğim, saçlarımı kısaltacağım. Çok azıcık. Hani biraz şey olsun diye. Tatilde böyle uzayıp gözüme girmesin diye. Çünkü saçlarım çok çabuk uzuyor. Yani bu birkaç güne gözüme girmeye başlar. Bugün bayramın birinci günü demiş miydim? Uyudum. Uyumayacağım, uyumayacağım falan filan dedim ama uyudum. Hatta uykusuzluktan midem bulandığı için uyudum. Yoksa ayakta kalabilirdim yani. Şimdi banyo yaptım. Saçlarımı kestim. Ay saçlarım biraz kısa oldu. E, dedim biraz keseyim dedim. İlk önce bir gıdım kestim. Sonra bir biraz daha keseyim dedim. Hani e, çok fazla uzamasın. Orada sıkıntı yaşatmasın falan filan dedim.
Şimdi bununla gözeneklerimi sıkılaştırıyormuşum. Annem öyle dedi. Şöyle yapsam ne olur acaba? Şöyle. Hani bazıları aslında bunu bununla <laughs> yapmazlar da neyse. Benimki böyle olsun. Hmm, toparladı sanki. <laughs> Uf ya, kakülüm gerçekten iğrenç oldu. Neyse bir şey olmaz. Yani ne zaman şey oldu, düzgün oldu ki. Alnıma da mı koysam? Siz buraları hızlanmış izleyeceksiniz zaten. O yüzden rahat rahat yapabilirim. Güneş kremi. Fazla sürmeyeceğim. Maskenin altında çok terletiyor çünkü. Ne alaka? Eğer az gelirse birazcık daha ekleriz ama az gelmedi yani. Zaten yüzüm şu kadar. Az geldi. Ay gerçekten kahkülümün içine sıçmışım ya. Şunu süreceğim. Biraz kollarıma mı sürsem? Oh. Saçma sapan şeyler. Üstümü giyip geliyorum. Hazırlandım. İşte bayramlığım. Böyle İspanyol paça bir şey. Aşırı tatlı bakın. Sanırım kahkülüm şu an bana tatlı geliyor. Yani bilmiyorum. Şirin görünüyor sanki. No, biri etini mi yakmış? <laughs> Şimdi Dilek'e gidiyoruz. Yeni eve geldik. Yani aslında ben geldim sadece. Annemgil hala babaannemgilde. Çok yoruldum. Ya bugün o kadar sıcaktı ki insan yapış yapış oluyor saçma sapan. İşte şimdi son böyle koyacağım eşyaları koyacağım. Çünkü yarın sabah çıkıyoruz. Ya bu arada kolyem burası da karardı ya. Demek ki yani iyi bir zincir değilmiş. Böyle oldu. Çok çirkin görünüyor artık. Ne yapayım? Bu kadardı. Yani e, videoyu nereye kadar çekerim bilmiyorum ama e, yola çıkmadan önce videoyu da atmak istiyorum aslında. Bavul neredeyse hazır. Yani sadece <laughs> yıkanan eşyaları koyacağız. Şu an ama saat üç ve bizim dokuzda kalkmamız gerekiyor. Birazcık geç kaldık sanırım. Video da bu kadardı. Ee, şimdi bunu editleyeceğim. Yani videoları birleştireceğim. Ee, ondan sonra büyük ihtimalle videoyu abime teslim edeceğim. O atacak. Çünkü ben e, büyük ihtimalle atmak için yetiştiremeyeceğim. Az geldi.